Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir haber aldım. Almanya denklik sürecimi zaten tamamlamıştım. Randevum da çıktı.
Ben bir hikaye anlatıcısıyım. Adımdan da anladığınız üzere hikaye okuyorum. Günlük hayatımı vloglar halinde sizlerle paylaşıyorum. Gezmekten keyif alıyorum. Tek isteğim savaşsız bir dünya, mutlu bir yaşam. Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Teke.
Peki arkadaşlar, ben kimim? Ne iş yapıyorum? Ee, bu süreç nasıl başladı? Nasıl denklik aldım? Hangi mesleği yaparken denklik aldım? Bu gibi soruları yanıtlayacağım size. Ben aşçıyım arkadaşlar. Ee, Kastamonu Üniversitesi Gastronomi ve Mutfak Sanatlarından mezun oldum bu sene. iki bin yirmi dört Haziran ayında mezun oldum. Ama ben lise işlemlerimle denklik, e, işlemlerimi başlatmıştım Almanya İ H K FOSA kurumundan. Denkliğimi de altı yüz euroya aldım. E, denkliğim gelmişti. Haziran ayında başvurum yapıldı. Eylül ayında denkliğim elime ulaştı. Mesleki yeterlilik aldım yani. E, üniversitenin de lisenin de çok bir önemi yok. Hangisi varsa onunla yapmak gerekir. Ben lise diplomamla yapmıştım. Bolu Mengen Aşçılar Lisesi'nden mezun olduğum için gayet güzel bir e, transkripti ve benzeri e, şeyleri vardı. Bu sebepten dolayı denkliğimde hiçbir sıkıntı çıkmadı arkadaşlar. Tercümanı olsun, e, başka türlü işleri olsun, her şeyi tam olarak yaptım ve denklik sürecimi tamamladım. Kurum İ H K FOSA'ydı. Eylül ayında denkliğim geldikten sonra ben İDATA'dan, yani AİDATA'dan bir randevu aldım. Bu ön randevuydu. D vize randevuları ön randevuyla oluyor. Geçen sene gelen bir kuralla. Tam dört aydır randevu çıkmasını bekliyorum. Bir ay sonra, e, randevum var İstanbul'da, konsoloslukta. Belgelerimi bir ay içinde hazırlayacağım. Bir ay içinde iş sözleşmemi yapacağım. E, bir restoranla yapacağım yüksek ihtimal ya da bir otelle. Ben danışmanla çalıştığım için, e, o ayarlıyor. Danışman ücretim de, e, biraz yüksekti ama, e, bu işi en iyi yapan danışman da benim anlaştığım danışmandı. Herkesten aldığım bilgilere dayanarak. Birçok arkadaşım Almanya'ya gitti. Hessen'de var, e, Frankfurt'ta var. Münih'i tavsiye etmiyorlar. Orası çok fazla ırkçı diyenler oluyor. Ama ben bunlara çok aldırmıyorum. E, ben gideyim, dilimi öğreneyim orada, kendimi geliştireyim, güzel bir işe geçeyim diye hayallerim var arkadaşlar. Yani orada umarım gittiğim yerde güzel olur. E, amacım orada dilimi öğrenmek, yeni bir hayata atılmak, güzel bir yaşam kurmak. Umarım bunu yapabilirim diye düşünüyorum. E, Şubat ayında randevuya girdikten sonra yüksek ihtimal iyi sonuçlanacağını düşünüyorum.
Umarım iyi sonuçlanır. Bu süreci sizlerle ben paylaşmaya devam edeceğim yine. Bir hikaye anlatıcısı olarak beni takip etmeye devam etmelisiniz bence. Kanalımda yine güzel şeyler paylaşıyorum. Almanya'ya gittiğimde de maceralarıma devam edeceğim. Gidebilirsem nasipse, önüme bir engel çıkmazsa Allah gönlüme göre versin inşallah. Umarım yapabilirim. Umarım gidebilirim. Takipte kalın. Teşekkür ediyorum herkese. Bu arada soruları olan varsa yorumlarda sorabilir. Ben videoyu uzun tutmak istemedim. Çok fazla konuşmak istemediğim için. Çok konuşunca izlemiyor insanlar. Yorumlarda anlaşabileceğimizi düşünüyorum. Yorumlardan sorularınızı da bekliyorum.